Günün yorumundan herkese merhaba. Sevgili izleyiciler, bugün mahkemenin Osman Kavala'ya Kavala kararını yorumlamaya çalışacağız. Malum Osman Kavala iş insanı, bir aktivist, A K P'lilere göre Soros'un Türkiye'deki uzantısı bin beş yüz otuz dokuz gündür tutuklu olarak yargılandığı davada bugün yeni bir duruşma vardı. Bu duruşma çok önemliydi. Neden? Çünkü Avrupa Konseyi e, Türkiye'ye on dokuz Ocak'a kadar süre tanımıştı Osman Kavala'nın tahliye edilmesi için. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Osman Kavala'nın siyasi gerekçelerle tutuklu bulunduğunu e, öne sürerek bu kararı kayıt altına alarak Osman Kavala'nın bir an önce tahliye edilmesini talep etmişti. Daha doğrusu tahliye edilmesi kararını Türkiye'ye tebliğ etmişti. Türkiye bu karara direndiği için, bu kararı uygulamadığı için Avrupa Konseyi de e, bir kısım müeyyideler, bir kısım yaptırımlar uygulama kararı almıştı. O yaptırımlar, o müeyyideler için on dokuz Ocak son tarih. Bugün on yedi Ocak mahkeme vardı. Onun için herkes bu mahkemeye gözünü dikmiş bakıyordu. Bu mahkemeyi dikkatle takip ediyordu. E, bu mahkemeden de bir tahliye kararı çıkmadı. Osman Kavala birkaç duruşmadır adil yargılanmadığı gerekçesiyle protesto ederek mahkemeye katılmıyor. Sevgisi üzerinden dahi olsa katılmıyor. E, bugün de yine duruşmaya katılmadı. Avukatları ve e, aktivistler davayı takip ettiler. Bir kısım Avrupa ülkelerinin konsolosluk yetkilileri ya da Avrupa Birliği'nin temsilcileri e, davayı izlediler, duruşmayı izlediler. İkiye bir e, oranıyla tutukluluğun devamına karar verildi. E, tahliye edilmeli diyen yargıç e, delillerin toplandığını, bu delillerin karartılması gibi bir şeyin söz konusu olmadığını muhalefet şerhine yazarak Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istedi. Başka bir adli kontrol e, uygulamasının yeterli olacağını öngördü. Bunu muhalefet şerhine yazdı ama Osman Kavala hala cezaevinde, Osman Kavala hala tutuklu. E, Gezi davası çerçevesinde yargılanıyor biliyorsunuz. Gezi davası önce bir gösteri ve toplantı yürüyüş kanununa muhalefet olarak açılmıştı. iki bin on beş yılından önceki mahkemeleri kastediyorum. Sonra orada bir beraat kararı çıkmıştı. Sonra anayasal düzene karşı hareket, darbe vesaire filan bir sürü şey bulamaç yaptılar. Hatta Gezi davasını e, çarşı davasıyla, Beşiktaş taraftar grubunun davasıyla birleştirdiler. Osman Kavala'ya mahkemelerin verdiği, Türk mahkemelerinin verdiği tahliye kararları uygulanmadı. Neden? Çünkü sarayda Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı, e, bu adam Soros'un adamıdır, bu adamı zinhar bırakmayacaksınız diye açık açık meydan okuyucu, mahkemelere talimat verici açıklamalar yapıyor. O, bugün tahliye etmeyen mahkemeydi demek de aslında abesle iştigal. Henüz saraydan böyle bir karar çıkmadı ve e, Osman Kavala hala tutuklu yargılanmaya devam ediyor. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve Avrupa Konseyi'nin bu kadar baskısına rağmen ki şu anda Türkiye yetmiş iki yıllık üyeliğini kaybetme riskiyle karşı karşıya. Avrupa ile en fazla ihracat, ithalat ilişkisi içinde olduğumuz ülkeler Avrupa Birliği ülkeleri, yaklaşık yüzde ellisi yanlış hatırlamıyorsam ihracatımızın Avrupa Birliği ülkelerine. E böyle bir riski bir mahkemenin göze alması mümkün değil. E peki Recep Tayyip Erdoğan, A K P lideri, bu riski nasıl göze alıyor? Neden göze alıyor? Biraz buna kafa yormamız lazım. İki şeye güveniyor e, Recep Tayyip Erdoğan. Birincisi e, hala göç devam ediyor. Hala göçmen krizi, hala mülteci krizi devam ediyor. E, işte yakın zamanda Belarus'ta yaşanılan insanlık dramları gözümüzün önündeydi. Avrupa bütün insanlık dramlarına rağmen Yunanistan'da yaşananlara, Yunanistan'daki pushbacklere, geri itmelere ve oradaki insanlık dramlarına rağmen göçmen krizinde e, katı tutumunu sürdürüyor. Bu katı tutumun bir sonucu olarak da Türkiye'nin de büyük bir koz vermiş oluyor ve Türkiye bu kozu kanırta kanırta sonuna kadar kullanacak. Erdoğan bu kozu kanırta kanırta sonuna kadar kullanacak gibi görünüyor. İkinci şey de şu, Erdoğan biliyorsunuz bu tür krizleri son noktaya kadar tırmandırıyor. Rahip Brunson krizinde de görmüştük. Son anda bizzat devreye girerek olağanüstü bir şekilde çözerek aslında bütün ipler benim elimde mesajını veriyor. Bunu herkes zaten biliyor ama Erdoğan bunu insanların, ülkelerin, liderlerin gözüne sokmakta beis görmüyor. Hatta bundan mutlu oluyor. Bundan bir iktidar zevki, bir iktidar şehveti duyduğunu söyleyebiliriz. Şayet önümüzdeki günlerde, yani iki Şubat kritik nokta, iki Şubat'tan sonra e, Avrupa Konseyi e, Osman Kavala dosyasını tekrar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gönderecek. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittikten sonra da e, Türkiye ile ilgili yaptırım prosedürleri başlamış olacak. Şayet ondan önce Osman Kavala tahliye edilirse, ki hala bu ihtimal e, bu bir bu ihtimal dahilinde diye düşünüyorum ben. E, Ta- Recep Tayyip Erdoğan, ben bu ülkenin tek adamıyım, mahkemeler filan hiçbir şey umurumda değil, hepsi benim yanımda. Solda sıfır, E, ben istediğim zaman tahliye ettiririm, istemediğim zaman tahliye ettirmem mesajı vermek için son dakikada gene bir yolunu bulup tahliye ettirebilir. Tıpkı kim yaptığı gibi, Deniz Yücel'i yaptığı gibi, tıpkı Rahip Brunson'ı yaptığı gibi Osman Kavala'yı da son noktada işte bakın mahkemeler salıvermedi, mahkemeler bırakmadılar. Ben bizzat devreye girerek bıraktırdım diyebilmek için de elinde tutmaya devam ediyor olabilir. Yoksa bu kadar ekonomik krizin had safhada olduğu bir ortamda elbette ki mülteci krizi elinde büyük bir koz ama yine de ekonomik yaptırımları, Türkiye'nin yaşayabileceği ekonomik sıkıntıları göze alması kolay gibi görünmüyor. Ama Erdoğan artık gerçeklikten kopmuş. Artık e, siyasi olarak da toplumsal olarak da bazı şeyleri kendi paralel evreninde yaşayan bir siyasetçi gibi görünüyor. Onun için e, sonuna kadar sürdürebilir, sonuna kadar Osman Kavala'yı e, içeride tutmaya da devam edebilir ama daha önce yaptığı gibi, daha önce yaptıysa bir daha yapabilir. E, son dakikada bir tornistan yaparak, son dakikada bir hızlı manevrayla e, Osman Kavala'yı tahliye ettirebilir ve tamamen de bütün e, beğeniyi, bütün rantı kendince e, kendine toplamak isteyebilir diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size daha kolay ulaşabilirim. Tekrar görüşmek üzere.